Selamlar dostlarım, ben Emirhan, bugün sizlerle beraber PUBG'de yeni gelen modu oynuyoruz. Aga mod geleli 1-2 gün olmuş, 3-4 gün mü 1-2 gün mü, ama ben daha yeni görüyorum. Ya, oyunda bu kadar alakalıyım. Aga ben oraya çıkamadım ya. Ben al, beni de al. Aga buradan vururum hızlıca. Aga sen öl. Bu neler görünmüyor. Öldük. Teşekkür ederim, Allah razı olsun kim beni koruduysa. Hareket edemiyorum. İmdat, imdat. Heh. Allah ne oldu abi? Çok fena drop giriyor oyunuma. Buradan bir yerden geliyor. Öyle abi sen de. Bak gene hareket edemiyorum ha, hareket ettim. Al şunu tara. Bu ne abi? Adam yok ki. Adam değil, zombi yok. Bak gene hareket edemiyorum abi. Ben niye bukta kalıyorum sürekli? Delireceğim ya, kafayı yiyeceğim. Al abi sen de şunu. Öyle aga sen de. Ha, şu sol sağ konuşamadım. Soldan adam çıkar demeye kalmadı. Adam çıktı zaten, konuşamadım da o sırada. Şuraya bir tane girse var ya, aha. Geliyor abi. Aldım aldım. Tamam, sorun yok, sorun yok, devam. Atlayayım mı la ben de? Kimse olmadı çünkü. Aga imdat. Bukta kalıyorum ben. Abi adamlara yazık ya vallahi. Bu durumda kalmak istemezdim yemin ederim. O ne lan? Neredeler lan? Şuradan falan ses geliyor aga. Aha tuttum seni. Aga orada var ya. Yukarı geliyor. Yukarı. Aga, aga öldün sen. Aha yanlışlıkla aldım lan. Öl aga sen de. Vallahi adamlara yazık abi. Yerinde olmak istemezdim ya. İnşallah diğer ele ben zombi olmam abi.
Kolaydı. Kolaydı. Aha, adamlar hala sık, manyak oğlum bunlarla. Bu ne? Bunun üzerine geçince gidiyor. Neyse neyse ne. Abi şuraya çıkacağım ben de. İnşallah şurada zombi olurum da hepsini teker teker alırım abi. Düşünsene şurada bir tane zombi olurum bak bak. Olay şu bak. Mesela zombi oldun ya. Gördün mü? <laughs> Gördün mü? <laughs> Gördün mü olayı orada? Aa, adam zombi olmuş. İmdat. Adam zombi olmuş. Ben kendimi zombi oldum zannettim. Abi trajik, çok komik bir olay. Ben de adamlara <laughs> vuruyorum. Neredeler? Adam salıyor herhalde. Nerede var başka? Aha, Allah Allah. Allah. Olsun olsun. Şuradaki adama koş. Aha. Aga gel bakayım buraya. Tak. Vur kaç. Vur kaç. Aa, vur. Vur kaç yapamadım. Adam oraya çıksa oradan bizi geçirmez. Vur kaç. Vur kaç. Vur kaç. O benim canım lan. Gel lan buraya. Kaçamazsın benden. Ya. Aha canım gidiyor. Öleceğim. Nasıl bekliyor baba? Aga oyun bitti oyun. Şş. İyi bekliyorsun da oyun bitti. Oyun bitti lan. La oyun bitti. Evet, son roundumuzu atalım abi. Aga. Gel gene şuraya mı gitsem, oraya gideyim ben. Hemen hızlıca çıkalım yukarı tarafa doğru. Bak görüyorsunuz mu? Olay bu. Hayır ya, hayır hayır hayır, hayır. Düşmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Olmadı. Bak burada zombi. Aha aşağı atladı. Aga siz öldünüz. Buradan bir kişi çıkmadıysa öldünüz ki.
Burada yok. Abi sen şuradan bir öl be. Ölmedim. Ben öldüremedim. Bir izin verir misin? Şuraya geçebilir. Teşekkür ederim. Ama şimdi şurayı da boşlamamak lazım. Şuradan bir tane zombi gelir hepimizi avlar. Adam yok. Geliyor. Çık. Çık. Mermim bitti. Çıkmadı. Abi sen bir öl şuradan. Bir kill. Aha bir yerden köpek sesi geldi lan. Aha. Ne oluyor oğlum? Duvardan geçmiyor. Aha köpek. Kill çaldım ki. Ama benim taş atlayasım geldi arkadaş ya. Aha aha. Aga, al şuradan AK'yi, şuradan adam hemen geçecek. Ne oluyor o ne? Lan B'ye bastım yanlışlıkla. Aga gel buraya. Neredesin lan? Ben niye bukta kalıyorum ya? Bak. Hayır. Hayır düşüyordum. Çok korktum. Abi görünüyor görünüyor. Ben de bir yol şuradan. Aha zombi kral burada. Nerede? Neredesin lan? Bu mu zombi kral? Allah adam geliyormuş. Bak gene bukta kaldım ya. Bak gene bukta kaldım. <laughs> Aga adamın tipe bak ya. Geldi. Aga çok yanlış yere atladım. Allah'tan yavaşlar.
Aga öl buraya. Öl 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 öl. Gel buraya. Kaba insanın gazabından kaçamazsın. Abi öldün sen. Ben yaşayamam. Temiz. Aha bir tane vurdu bana. Aha ikiyi de öldürdüm. Gel aga buraya. Aha iki vurdu. Tek yerim. Tek yedim be. Tüh. Abi rushlayın alırsınız. Rushlayın alırsınız abi. Aha. Görünmez oldu. Arkadaşlar zaten son round. Video oyun bitti zaten. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.